Bir aşk nasıl biterse öyle bitti bu aşk da. Uzun bir hastalık gibi, aralıksız dinlediğim alaturka bir fasıl gibi. Gökyüzüne bakmayı, dostlara mektup yazmayı, çiçekleri sulamayı unutmuşluğum gibi. Bir aşk nasıl biterse öyle bitti bu aşk da. Yürümeyi yeniden öğrenen felçli bir çocuk gibi sokağa çıkmalıyım şimdi. Ve çoktandır ihmal ettiğim dostlara yeni bir adres bırakmalıyım. Pencereleri açmalı, kitapları düzenlemeliyim. Belki bir yağmur yağar akşama doğru. Yarıda bıraktığım şiirleri tamamlarım. Aşk da bitti diyordu ya bir şair. Aşk bitti işte. Tam da öyle.
Ondandır ağlamam. Aşk bitti, geriye ne kaldı şimdi? Gururun olmasa sana git diyemem ama gitme olur. Anla ne olur, seni affedemem. Bu defa ihaneti unutmak, unutmak ağır gelir. Dilediğini al, dilediğini ver, ne fark eder? Kim suçlu, kim aldatmış, ne fark eder? Dilediğini al, dilediğini ver, ne fark eder? Kim suçlu, kim aldatmış, ne fark eder?